Teknik direktörlük çok zevkli bir iş. Özellikle çalıştığın şeylerin sahada uygulanması ya da çalıştığın şeylerden golü bulmak ya da savunmak, bunları çalışarak yaşamak insanı çok mutlu ediyor. E tabii ki de iki e, futbolculuk ve teknik direktörlük arasında çok büyük farklar var. E, bir tanesinde sadece kendinden sorumlusun, bir tanesinde bütün takımdan sorumlusun. E, bunlar çok büyük farklar. E, ama ben teknik direktörlüğün de e, çok zevkli, en az futbol kadar çok zevkli ve e, saygın bir iş olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü oyuncularımızla iletişimi kurmak, onlarla bağ kurmak, onları kendine inandırmak, kendi bilgine inandıklarının da onlara inanıp teslim olması seni çok mutlu ediyor, mutlu eden şeyler. Hangisi daha kolay derseniz futbolculuk kesinlikle çok daha kolay. Kendinden sorumlusun. Maç akşamı yatarken yarın ben zaten bir tane gol atarım diye düşünüp yatıyorsun. Golünü de atınca aslında bireysel olarak hedefine ulaşmış oluyorsun, başarılı sayılıyorsun. Ama teknik direktörlük öyle değil. Teknik direktörlük takımımızın galip gelmesi lazım. İyi futbol oynaması lazım. Aynı zamanda e, tabii ki de ülkemiz, ülke futboluna oyuncu kazandırabilmek adına gençlerden de sorumlusun. Ben kendimi bu konuda çok sorumlu hissediyorum gençlerden.
Hoca futbolun içinden gelen bir hoca. Hepimizin bildiği gibi Türk tarihinin bence yani en iyi forvetlerinden birisi. Onun için yani beni çok ya iyi anlaşabiliyoruz bu konuda. Yani çok iyi empati kurabilen bir hoca. Yani genel olarak yaklaşımı da yani bir hocayla oyuncu ilişkisi değil de abi kardeş ilişkisi gibi yani. Bana kattığı çok şey oldu. Yani beni böyle maçlardan sonra analizlerde böyle en küçük hatalarımı bile göstererek beni en iyi şekilde oynamam için motive etti, doğru yolu gösterdi. Bunun için çok teşekkür ediyorum.
E, ben ikisi arasında çok büyük farklar var. E, oyunun, oyunun kralı her zaman futbolcudur. Buna eminim. Ama teknik direktörlüğünde bir o kadar önemli olduğunu e, bu tarafa geçince, çizginin sizin söylediğiniz gibi dışına geçince anladım. E, sonuçta futbolun içindeyim. E, futbolun bir yerinden tutmaya devam ediyorum. E, hayatta tek bildiğim şey futbol. Bugün e, bu olduğum adamsam futbol sayesinde. O yüzden çizginin e, içi ya da dışı çok fark etmeksizin futbolun içinde kalmak benim için çok değerli.
Come on, good control, good pass, come on.
Ben e, futbolcunun ne istediğini, ne, ne yaşadığını, ne hissettiğini çok iyi bildiğim için onların dilini çok iyi anladığımı düşünüyorum. İlişki e, bazında e, futbolda kavgalar, dövüşler, tartışmalar mutlaka olacaktır. Sonuçta e, stafımızla beraber elli beş altmış kişinin farklı karakterler, farklı e, insan yapılarıyla oluşan bir e, takım. Fakat e, buradaki en önemli şey farklı karakterlerin aynı inanca sahip olup aynı hedef doğrultusunda gidebilmesi. O yüzden burada mutlaka ufak ufak e, tartışmalar olacaktır. Ama oyuncularımla ilişkimi söylerseniz, sorarsanız benim için hiçbir üç puan, hiçbir başarı, hiçbir galibiyet oyuncularımla olan ilişkimden daha değerli değil. E, bunu onlara da hissettiğimi düşünüyorum. Hissettirdiğimi düşünüyorum. Sahanın içinde bambaşka bir adamım. Sahanın içinde teknik direktör Burak Yılmaz bambaşka bir adam. Ama sahanın dışında da e, aynı siyahla beyaz gibi farklıyız. E, bunu oyuncularıma sorsanız daha iyi. Onları çok seviyorum. E, onların da beni sevdiğini hissediyorum.
on sekiz senedir burada Rambo. Efsane malzemecimiz. Bütün e, kahrımızı çeken, bizi temiz temiz giydiren, hiçbir şeyimizi eksik etmeyen sevgili Rambo.
Adım Ramazan Fıçıcı ama e, şey, topçular devamlı bana Rambo der, o şekilde tanırlar. E, on iki sene İstanbulspor'da çalıştım, on sekiz sene de Kasımpaşa'da çalıştım. En son işte e, Burak Hoca'la çalıştık. Burak Hoca'la aramız çok iyi, güzel iletişimimiz var. Böyle güzel bir hocayla çalışmak bizim için şereftir.
Hadi oğlum, haydi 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 haydi.
Türkiye'nin en değerli teknik direktörleriyle çalıştım. Ee, Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa Denizli, Ersun Yanal, Abdullah Avcı, yani say say bitmeyecek. Çok değerli teknik Yılmaz Vural, yani daha da eskiye gideyim Coşkun Demirbakan, bunlar çok değerli teknik direktör. Hatta Metin Türel. Kendi stilim, kendi tarzım var. Ama futbolcuya karşı ne yapıp ne yapmamam gerektiğini öğrendiğim teknik direktörlerim oldu. Ve bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Yabancı antrenörlerime girmiyorum bile. Çünkü Mancini, Tigana, Galtier, yani bunlar çok değerli teknik direktörler, Prandelli keza.
E, bunlara girmiyorum bile ama Türk teknik direktörlerden aldığım çok değerli değerler var. E, en azından yapmamam ya da yapmam gerektiğini, oyuncuma karşı dürüst olmam gerektiğini öğrendiğim hocalarım var. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum.
Şimdi arttır biraz Yusuf. Arttır, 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 arttır. Aferin oğlum. Aferin. Guys, last drive with tempo. With tempo little bit. Come on. Dağın arttır, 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 arttır. Taylan burada arttırıyoruz oğlum. Burada arttırıyoruz. Haydi, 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 haydi Yasin.
Benim en çok hoşuma giden e, hepimizin de bildiği gibi teknik taktik, oyun kurma, baskı, rakibe göre yaptığımız için e, bunların hepsini rakibe göre planlarken e, ertesi hafta maçta bunların hepsini görmek beni çok mutlu ediyor. Oyuncularımdan da aldığım feedback bu yönde. Hocam işte her şeyi söylediğin gibi, her şeyi çalıştığımız gibi çıkıyor demeleri aslında skordan bağımsız beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi.
Hafif, eğlenceli bir antrenman yapacağız. Ee, son hafta aslında daha az oynayan arkadaşlarımıza şans vereceğiz. iki üç tane genç arkadaşımızı oynatacağız.
Ee, biz ciddi bir takımız, ben ciddi bir hocayım, oyuncularım ciddi oyuncular. O yüzden son maça da aynı ilk haftaki gibi çıkıp kazanmak istiyoruz. Sadece onun konuşmasını yapacağız. Bu dönemler, o, o genç kardeşlerimin dönemleri, e, kırılgan dönemler. E, işte çok iyi geçen bir maçın sonrasında ben çok büyük bir yıldız olacağım ya da çok kötü geçen bir maç, maçın sonrasında ya galiba ben olamayacağım diye düşünülebilecek kırılgan dönemlerden geçeceklerdir. O yüzden iyisine de kötüsüne de takılmadan devamlı çalışmaları lazım.
Oyuncularımı
Tabii ki de sonuçlandırmaya hazırlarken zorlanıyoruz. Çünkü bir hocanın oyun kurması bence bir takımı rakip kaleye getirene kadardır. Rakip kaleye gelen, yani üçüncü bölgede artık oyuncuların kendi yeteneği devreye girer ve oradaki bitiriş, finishing ya da gol ya da asist yapma artık oyuncunun kendi yeteneğine kalan bir şey. Aslında oralarda biraz zorlanıyoruz. Çok çalışıp oralara kadar getirip bitiremediğimiz yerlerde hem kendimize de kızıyoruz hem oyuncumuza da kızıyoruz. Ama genel olarak en keyif aldığım şey oyun kurmada çalışıp yaptığımız, sahada uyguladığımız, hemen hemen bunda yüzde sekseninde başarılı olduk. Bu yönden çok keyif alıyorum açıkçası.
Tamamen spontane konuşuyorum. Kalbimden ne gelirse oyuncularımın e, ne istediğini o sıra e, hissedebiliyorum. Bazen sert bir konuşma istiyorlar, bazen yumuşak, bazen hiçbir şey istemeden sahaya çıkmak istiyorlar. Ben sanki ben bunu ayırt edebiliyorum, bunu hissedebiliyorum diye düşünüyorum. Açıkçası kendime özgü kelimeler, cümleler yok. Çünkü ben hiçbir zaman kendim e, kağıttan alıp okuyup ezberleyip öyle çıkmıyorum. Tamamen kalbimde, aklımda, fikrimde o an ne hissediyorsam onu oyuncularıma geçirmeye çalışıyorum. E, bugünkü e, ligin son haftasını oynayacağız. Sizin için tabii ki de bir konuşma yaparım. E, o, bunun için de özel hazırlanmak değil, orada tamamen spontane konuşmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Cuma günü maçımız var.
But we're gonna play our game on Friday.
Ligin son maçı.
It's the last game of the season.
Her zaman söylediğim bir şey var.
There is something that I always say.
Nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğinin önemi var.
It matters. It matters how to finish. It doesn't matter how to start.
Bu hafta genç arkadaşlarımıza bunu öğreteceğinize eminim.
So I'm sure that you guys are going to teach to our young guys.
Güzel bir idman. Ondan sonrasında bakalım.
It's gonna be a good training.
Tamam, hadi bakalım.
And after that, let's see. Let's start, guys.
Hadi bakalım.
Come on.
Üst düzey oynamış, üst düzey futbol oynamış oyuncuların futboldan kopma ihtimali yok. Ben bunu kesinlikle biliyorum. Bunu e, hatta şunu e, sevgili e, ya saydığımız efsane teknik direktörlerin hala futboldan kopamasına baktı, kopamamasına baktığımız zaman bunu zaten çok e, canlı örneklerini görüyoruz. Buna da çok saygı duyuyorum çünkü ben de belki e, futboldan kopabileceğimi düşünmüyorum. Eski bir teknik e, oyuncu olarak futbolun içinde kalmak hem bedenen hem ruhen e, bizleri tekrardan ayakta tutan bir şey. Çünkü biz o savaşın, o stresin, o mücadelenin, o challenge'ın içinden geldiğimiz için o challenge'a devam etmek zorundayız. Çünkü bizi ayakta tutan şeyin o olduğunu düşünüyorum. E, çok değerli, sevdiğim insanlar bana yöneticiliğin, belki başkanlığın, belki işte üst düzey yöneticiliğin daha çok yakışacağını söylemişlerdi. Ama ben kesinlikle üst düzey yöneticilikten keyif alabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü orada o heyecanı yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Biz her zaman o hafta sahanın kenarında kazandın, kazanamadın, gol attın, atamadın e, stresiyle bizi ayakta tutan şeyin o olduğunu düşünüyorum. Çizginin ötesi ya da çizginin e, gerisi bizim için fark etmiyor. Aslında bizim için çizgi tek çizgi. E, o çizginin adı da futbol. İçinde ya da dışında e, her zaman futbolun bir yerinde olacağız.
Haydi bismillah. Arabayı açıyoruz ve enerjiyi vereceğiz kısmetse. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Emre, enerjiyi verebiliriz. Kaldır abi şalterleri. T R T İç Yapımlar Dairesi Başkanlığı İstanbul Yardımcılığında, Nakliye Servisinde otuz iki yıllık personelim. Baş mühendis unvanı ile çalışıyorum. Ee, yayınlarda da tabii rol caption dediğimiz yerlerde akarken ismimiz teknik yönetmen olarak geçiyor. Genellikle işte spor, müzik, haber, bütün dış yayınlarda, yani stüdyo dışında yapılan bütün canlı yayınları biz yapıyoruz. Çok erken geliyoruz kurulmak için. Malum çok fazla kurulum teçhizatı olduğu için kameralar, kablolar vesaire. Mesela bugünkü maç canlı yayınımız saat yirmide başlıyor. Biz on ikiden itibaren alana girdik. Bütün setuplarımızı hazırladık. Şimdi saat on dokuzda da maç önü yayınıyla başlayacağız.
otuz bir yıldır spor spikerliği yapıyorum. Son on yedi senesi T R T Spor'da sahada gördüklerimizi tarafsız bir şekilde, e, izleyicilerimize aktarmak bizim için son derece, e, önemli. Bu da tabii ciddi bir çalıştırmayı gerektiriyor, ciddi bir tecrübeyi gerektiriyor, e, ve dolayısıyla her maça aynı ciddiyette hazırlandığımı söyleyebilirim. Yani yıllar geride kaldı. E, dolayısıyla ilk maçımı nasıl anlatırken heyecanlıysam şu anda bile, e, biraz sonra anlatacağım, e, birincilik playoff final maçını anlatırken de inanın aynı heyecanı yaşıyorum. E, tabii gelerek, buraya gelerek bizimle röportaj yapan Çizginin Ötesinde ekibi bizim için çok değerli. Şu ana kadar futbolun emekçilerine, e, çok yer verdiniz. Onların hangi zorluklardan geçtiklerini, neler yaptıklarını detaylı bir şekilde incelediniz, çektiniz, izleyicilerimize aktaracaksınız ama böyle bir çalışma ilk kez gerçekleşiyor. Bir spor spikeri olarak ben açıkçası hem kendi adıma hem de meslektaşlarım adına son derece mutluyum. Ne güzel düşünmüşsünüz. Sizlere ayrıca Çizginin Ötesinde ekibine ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Şu anda hakemler ve takımlar sahaya geliyor sevgili seyirciler. Ve karşılaşma başladı. İki takıma da başarılar. Djilobodji.
İşte burada yönetmen arkadaşımız biraz sonra buraya gelecek. Resim masası burası. Normalde yönetmenler resim seçici kullanır. Ama bu spor organizasyonları çok hızlı aktığı için resim seçici kullanılmaz. Çünkü tempo yetişmesi için kendisi kullanır. Arkada E V S cihazlarımıza bunlar kaydoluyor slow motion için. İşte muhtelif yerlere kameraları da kurduk. Kale arkalarına, offside'lara, gol çizgilerine, pilot pilot altına, ters açıya, yüksek kaleye, statikimiz, orta kameramız, detay kameramız, flash ve basın kameramız, işte on dört tane kamerayı hazırladık. İnşallah güzel bir yayın çıkartacağımızı umut ediyorum.
sekiz yıldır T R T'de kamera servisinde çalışıyorum. Yaklaşık altı yıldır da birincilik maçlarını çekiyoruz. Şimdi de çok önemli bir playoff finaline geldik. İnşallah alnımızın akıyla da buradan çıkıp çok güzel bir maç çekip, hak edenin kazandığı bir maçı çekip bunu da bitirmiş olacağız.
yirmi altıncı yılımın içindeyim T R T'de kameramanım. Bugünkü maçta çizgi kamerasında görevliyim. Avrupa maçlarında genelde sinyal gidiyor, çizgiyi geçtiği zaman topta öyle bir sistem var ama bizim ülkemizde henüz o uygulanmadığı için tartışmalı bir pozisyonda top çizgiyi geçti mi geçmedi mi görmek için çizgi kamerası kullanıyoruz. Bugün onu kuracağım.
Millet de bunu evinde doksan dakika izliyor ya. doksan dakikada her şey bir saat önce gelip kurulup bitiyor zannediyorlar. Çok kişi bunu merak ediyor. Aslında öyle bir şey değil. Bu çok zor ve stresli bir iş. İşte bunun bütün bu hazırlık etabı var, testleri var, kontrolleri var. Bunun bir de V A R dediğimiz kontrollerin yapıldığı Riva'da, federasyonun orada hakemlere de ayrıca bu sinyalleri tek tek gönderiyoruz. Hele hele bu eğer UEFA veya Şampiyonlar Ligi maçı olsaydı bunun kurulumu iki gün önce başlıyordu.
yirmi yedi senedir T R T'de çalışıyorum, stüdyo kamera servisinde. Şimdi bir maç yayını yapacağız. Playoff yükselme maçı son maçlardan bir tanesi. Önemli bir maç, kapsamlı bir maç. on iki kamera çalışacak içeride ve aşağıda diğer kameraman arkadaşlarımız da çalışacaklar. Kullanacağım kamera şu anda gördüğünüz pilot adı verilen kamera. Maçı genel olarak takip eden kamera, genel görüntüde. Diğer kamera arkadaşımız Gökhan çalışıyor. Pilot altı denilen kamera. Detayları yakalıyor. E, maçın sonunda tekrarlarda görüntülere giren e, detayları gördüğümüz kamera. Çok önemli kamera. E, bu da sürekli maçı takip eden kamera.
Yayın aracında dediğim gibi bu büyük tır yayın aracı olduğu için tabii ekip doğal olarak kalabalık oluyor. Teknik yönetmen ekibin genel sorumlusu. İşte benim yanımda kimler var ekipte? Kameramanlar var. Örneğin bugünkü maçta on iki tane kameraman var şu anda sahada. E, sesçi arkadaşlarımız var. Kamera kontrolde arkadaşlarımız var. E V S operatörlerimiz var. İşte grafikten bir arkadaşımız var. İşte uplink transmisyonla ilgili arkadaşımız var. İşte kablolarımızı çeken, eden, taşıyan asistan arkadaşlarımız var. Yani yaklaşık otuz kişilik bir ekiple şu anda bu yayını gerçekleştireceğiz.
yirmi yıldır kameramanım. Yaklaşık bunun on beş senesini Steadicam operatörü olarak devam ettim. Ee, bu maçta da Steadicam operatörü olarak çalışacağım. Steadicam'in şu zorluğu var. Steadicam biraz ağır bir kamera. Yaklaşık otuz ile kırk kilo arası değişiyor ağırlık olarak. Tabii doksan dakika boyunca üzerimizde kaldığı için biraz bizi zorluyor fiziksel olarak. Ama Steadicam bağımsız bir kamera. E, hareketli bir kamera. Görüntüyü sabitlemek için üretilmiş bir kamera. E, maçta da efektif bir görüntüye sahip. Korner atışı, taç atışı, maç içindeki pozisyonlar kendi açımızda. E, gerekli olan bütün pozisyonları Steadicam'le çekmeye çalışıyoruz. Evet, Steadicam e, ağır bir kamera olduğu için e, tabii bunun meslek hastalıkları da oluyor. Bel fıtığı olsun, gerekse bacaklarda olsun e, ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. Ama bunun için de biz kendimizi korumaya alıyoruz. Korse, e, dizlik takarak bir şekilde bunu önlemeye çalışıyoruz.
Aslında E V S dediğimiz bir cihazın markası. Aslında bunlara şöyle diyebiliriz. V D R, Video Disc Recorder. Hani eskiden biz Betacam'lara kaydederdik ya. Tekrar geriye sarıp oynatırdık. Slow motion derdik ona. Artık onlar disk recorder, yani hard disk tabanlı cihazlar. Aslında E V S bir marka. Dolayısıyla bu arkadaşlar burada kameraların tek tek her birinin görüntüsünü kaydediyorlar. Yönetmenin talebi doğrultusunda uygun yerlerde tekrar gösterim, yani slow motion olayını onlar gerçekleştiriyor. Yani goller, offside'lar, fauller, tartışmalı pozisyonlar her bir kamera bağımsız olarak kayda gidiyor.
E V S bir hazır. Okuduk geçtik.
Kamera ikiye döneceğim.
Tepki dörtte istersen abi.
Geldim abicim ikiye. Gerek yok.
Hakikaten bu yayıncılık hem çok zevkli hem heyecanlı ama bir o kadar da riskleri barındıran bir meslek. Hani dışarıdan çok özeniyorlar, çok kolaymış gibi geliyor. O ne güzel işiniz var diyorlar ama işin aslı öyle değil. Neticede burada ben bir tane kamerayı karartmaya düşürürsem ben diken üstündeyim. Ama buna rağmen işimi çok seviyorum. Çok heyecanlı ve çok zevkli bir meslek. Bugün on iki tane kameramız var, tamam mı? Bak şimdi. Siz de nasıl yapacaksınız ses düzeni ona göre konuşuruz da. Her zaman çekiyoruz ya. Klasik düzenin haricinde ekstra bugün ne var biliyor musun? Pilot pilot altı tamam. Ona S S M kamera vereceğiz. Bir de seksen altı X box lens vereceğiz. İki tane offside kameralarımız standart yerinde. Bugün ekstra ne eklendi? İki tane gol çizgisi kamerası eklendi. Kale arkalarında S S M yaptık. Teleobjektif taktık. Bugün bir tane de ters açı var. Onda kırk x tele koyduk. Bir de yüksek kalemiz var yukarıda. Bir de yerde ortada sport base kullanacağız. Hani oturaklı kamera var ya, dönüyor hani. Ona da yetmiş beş x lens takıyoruz. Bir de burada şu alanda çalışacak e, kablolu steadicam yapacağız. Tamam mı? Bugün çalışma düzenimiz bu kamera ile ilgili. Aslında burası uçağın pilot kabini. Ben böyle tanımlıyorum burası. Çünkü bu tarafı kimse bilmiyor ama burada uçuyor her şey. Eğer burası yoksa o uçak uçmuyor. Dolayısıyla burası uçağın pilot kabini.
Çizginin Ötesinde programımızda şimdiye kadar tribün kültürü olan, futbol şehri olan güzide kulüplerimizin perde arkasındaki çalışanlarımızı çektik. Malzemeciden diyetisyene, doktordan çimsaha sorumlusuna, takım otobüsü şoföründen aklınıza gelen bütün perde arkasındaki emekçilere herkesi çekmeye çalıştık. Bu bölümümüzde de bir maç anlatımı nasıl oluyor? Spikerimiz tarafından izleyiciye bu maç nasıl aktarılıyor ve bir maç yayını nasıl yapılıyor? Perde arkasındaki onlarca kişinin yapmış olduğu bu gayretleri ekranlara getirmeye çalıştık. Çizginin Ötesinde'nin başarılı bir iş yaptığını düşünüyorum ve futbol izleyicisine güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Futbolculara ilham veren seyircilerin ve taraftarların birliktelik içerisinde futbolumuza güç vermelerine devam etmelerini diliyorum.